Merhaba Akrep Burçları. Bugün sizin için 3 kart seçeceğim. Bakalım size tarot neler söyleyecek, hangi mesajları verecek. Şimdi 3 kart açılımı genel olarak sırasıyla geçmiş, bugün, gelecek ya da sebep, gündem, sonuç şeklinde yorumlanır. Ama ben öncelikle kartların yönlerini dikkate alarak bu açılımı yorumluyor olacağım. Şimdi Kılıç Prensi, aslında bu kartın bir yönü yokmuş gibi gelir ama aslında klasik destede de benim destemde de geriye doğru bakıyor. Yani ondan dolayı gündem olarak alıyorum bunu ve geçmiş ya da sebep kartları olarak da Tılsım Yedilisi ve Kılıç Beşlisini kabul edeceğim. Şimdi Kılıç Prensi 20 yaş civarı ya da daha küçük kişileri temsil ediyor. Kız ya da erkekleri ifade ediyor. Genç insanları ya da çocukları ifade ediyor. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir. Hava grubu burçlarından bir kişi olabilir ya da bu özelliklere sahiptir, bu karakterdedir bugünlerde. Şimdi onun haricinde tabii ki burada yoğun bir zihinsel aktiviteden bahsedilir. Hızlıca bir şeyleri düşünmemiz gerekiyordur. Birdenbire önümüze bir konu çıkar ve biz düşünmeye başlarız. Şimdi bu belki de geçmişte olan bir konudur. Karşınıza çıkmıştır birdenbire ve siz hatırlamaya çalıştığınız için yoğun bir şekilde düşünmeye başladınız ya da hiç beklemediğiniz, ummadığınız bir konu karşınıza çıktı. Yani ne diyeceksiniz siz bu konuyla ilgili ne yapmanız gerekiyor? Bunu bilemiyorsunuz. Ondan dolayı hızlıca düşünmeye başlıyorsunuz. Yani böyle bir durum olabilir. Bir an bir elektriklenme, bir gerginlik durumu yaşanabilir. Şimdi burada öncelikli olarak Kılıç Prensi diyor ki duygularınızı belli etmeyin. Yani burada heyecanlanıyorsunuzdur, sinirleniyorsunuzdur, geriliyorsunuzdur. Bunu belli etmeyin diyor. Bunu belli etmemenin de en kolay yolu sorular sormak. Yani siz birdenbire hemen konuyu kavramadan cevap verme eğiliminde olabilirsiniz ama hani burada sorular sorarak konuyu anlamaya gayret edin der Kılıç Prensi. Ve bu şekilde hem zaman kazanmış olacaksınız, hem konuyu kavramış olacaksınız, hem de sakinleşeceksiniz bu arada diyor. Ve burada konuyu kavradıktan sonra da bu gerilim bir anda ortaya çıktığı gibi bir anda ortadan kalkacak. Yani burada kilit nokta sakinliğinizi korumak, soğukkanlı bir şekilde olayı Sizin kontrolünüz altına alınmasıyla ilgili çabalamak, yani buradaki önemli olan kilit nokta bu diyor Kılıç Prensi. Şimdi tabii bunun sebebine gelince bakın, sabırla beklediğiniz bir konu olabilir bu. Bir girişimde bulunmuşsunuzdur. Bunun neticelenmesini bekliyorsunuzdur mesela. Onunla ilgili bir gelişme işte olabilir. Zaten Tılsım Yedilisi süreci siz hızlandıramazsınız. Sizin elinizde olan bir şey yok. Mecburen sabırla bekleyeceksiniz ama o geri dönüşü alacaksınız. O sonucu alacaksınız da diyor. Fakat şimdi tabii burada eğer ki çok uzun zamandan beri bekliyorsanız, yani ya da dayanılmaz geliyorsa artık size sabredip bir köşede beklemek, o zaman da yanlış bir şey mi bekliyorsunuz acaba diye araştırın. Yani bu konunun belki de siz bazı detaylarını bilmiyorsunuzdur ya da yanlış yere bakıyorsunuzdur mesela. Tarihi yanlış biliyorsunuzdur. Yani bunları kontrol etmekte fayda var ama süreçle ilgili, hani bunu hızlandırmayla ilgili bir müdahaleniz olamaz diyor. Eninde sonunda da bunun sonuçlanacağını söylüyor. Dediğim gibi Tılsım Yedilisi. Ve daha geçmişe baktığımızda da bakın, burada kılıç beşlisini görüyoruz. Bir çatışma yaşamış olabilirsiniz bu konuda. Zihninizde belki de bazı kişilerle çatışmalar yaşamış olabilirsiniz. Yani bir kazanan bir kaybeden varmış gibi, bir hayal kırıklığı yaşanıyormuş gibi gözüküyor burada. Aslında kılıç beşlisi der ki burada siz kendi kendinize bu mücadeleyi veriyorsunuz. Aslında daha sakin ve soğukkanlı olmalısınız, daha anlayışlı olmalısınız. Yani bir kazanan bir kaybeden yok aslında. Yani bunlar sadece bir yanılgıdan ibaret. Hani bugün kazandım diye düşünüyorsanız eğer, yani çok ısrar ettiniz diyelim ki bir isteğinizi kabul ettirdiniz. Halbuki hani bunu yaparak belki de karşınızdaki kişiyi kendinizden uzaklaştırdınız. O zaman kazandınız mı gerçekten mesela? Bu şekilde düşünmeniz gerektiğini söylüyor. Ya da kaybeden misiniz? Bir mücadele kaybettiniz. Yani siz haksızsınız mesela. Yani bunun da önemi yok aslında. Buna da takılmayın ama burada da tabii şunu düşünün diyor bir yandan da Kılıç Beşlisi. Hani ben neyi yanlış yaptım acaba? Yolum, yöntemim mi yanlış? Stratejim mi yanlış acaba? Yani bunları da düşünün. Belki de bunları değiştirmeniz gerekiyordur. Yani sadece yenildim deyip bir köşeye çekilmeyin. Düşünün diyor burada Kılıç Beşlisi. Yani geçmişte bu türden şeyler olmuş olabilir bu konuyla ilgili. İşte bir gelişme var gibi. Ve üstelik Kılıç Prensi hani artık başla diyen, başla mesajı veren bir karttır da aynı zamanda. Yani burada belki de artık harekete geçmeniz gerekiyor. Tılsım Yedilisinde bahsettiğim o sabırlı süreç bitti ve bir haber aldınız mesela. Bununla ilgili olabilir Kılıç Prens'te bahsettiğim konular ama hala sonuçlanmamışsa o zaman da araştırın yani. Bu konuda acaba sizin yapacağınız başka şeyler de var mı? Bunlara bir göz atmakta fayda olabilir.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.